Evet, odun külünün bitkilerimize faydası nedir? Odun külü çok yoğun miktarda mineraller içeren, bitkilerin ihtiyaç duyduğu potasyum, kalsiyum, mangan, çinko, magnezyum gibi birçok mineralleri, elementleri içeren bir ürün ve kırsal alanda çok yaygın olarak bulabileceğiniz gibi fırınlarda, odun fırınlarında rahatlıkla şehir içinde de bulabileceğiniz bir şey. Bunu alıp elekten eledikten sonra, ben burada eleme işini yaptım çünkü çok kömür çıkıyor, toz oluşuyor. Eledikten sonra bunu bitkilerimizin üzerine döküyoruz. Bu odun külü bitkilerde hem besin takviyesi yaptıktan sonra zararlı birçok işte ne diyeyim size, sümüklü böcek, solucan, bir takım parazitlerin bitkilere yaklaşmasını önlüyor, bitkilerimizi koruyor. Ayrıca pH'ı arttırıcı özelliğinden dolayı asidofilik bitkilerde, açelya, kamelya, yaban mersini, kızılcık gibi bitkilerde, asitli toprağı seven bitkilerde odun külünün kullanılması faydalı olmadığı gibi bitkinin istediği toprağın değişimine sebep oluyor. Ancak birçok bitki pH'ı yüksek ortam isteyen bitkilerde de faydası oluyor. Mesela bu bizim lisyantus çiçeklerimiz pH'ı yüksek ortamdan hoşlanıyor. Bu geçen sene bizim filizden diktiğimiz lisyantuslardan kışı atlatabildiklerimiz, bu kışı atlatabildiklerimiz, biz bunlara odun külü takviyesi yaparak bu sene daha da iyi gelişmesini arzu ediyoruz ve bu mevsimde de bunların filizleri yeşermeye başladığından dolayı erken çiçek alacağımızı umut ediyoruz ve dallarının kalınlaşması içerisinde bu yıl böyle pH'ı yüksek bir ortam hazırlarız diye düşündüğümden dolayı bu odun külünü uygulayacağız. Şimdi bu odun külünü nasıl uygulayacağız bunlara? Ben çiçeğin üzerine gelmemesi için şöyle bir yöntem oluşturdum ve odun küllerimizi bu şekilde etrafına gelecek şekilde toprağa koyuyoruz. Şimdi buraya geldik. Sert ağaçların külleri daha çok element içeriyor. İşte meşe, başka meşe, huş ağacı gibi sert ağaçlar daha fazla bu mineraller, besinlerin ihtiyaç duyduğu elementleri barındırıyor. Bunu su, yani kül suyu aslında zeytin sertleştirmede, kabak sertleştirmede, mutfakta hamur işlerinde, hamurların katı hale gelmesini istendiği tatlılarda, işte cennet künkü nedir, bazı sert hamurların istendiği tatlılarda küllü suya batırılarak sert hale gelmesi sağlanıyor. Zeytinlerin, yeşil zeytinlerin sert olması sağlanıyor. Bu odun külünü suyla karıştırarak toprağa uyguladığımızda, bitkilere sprey ile uyguladığımızda bir takım parazitlerin barınamamasını sağladığı gibi toprakta da gübre etkisi gösteriyor. Hele bunu yağmur suyuyla külünüzü karıştırdığınızda ve birkaç gün tuttuğunuzda çok daha verimli oluyor. Bunu tekrar bir tülbentten süzebilirsiniz. Süzdükten sonra bitkilerinizi uygulayabilirsiniz. Ben burada göstermek amacıyla işte bu daha önce birikmiş olan şeyden alıyorum. Mesela bitkilerimize bu şekilde sulayabiliriz. Bu domates, patlıcan gibi bitkilerde bir takım parazitlerin gelişmesini hem engelliyor, hem köklerin daha verimli hale gelmesini sağlıyor. Dediğim gibi toprağın pH'ini arttırıyor. Bunu spreyle yapraklara da uygulayıp un biti vesaire hastalıklarla da mücadelede de kullanabiliriz. Özellikle siyah frenk üzümü, bektaşi üzümü gibi bitkilerde bu odun külünün verimi çok arttırdığı söyleniyor. Çiçeklenme esnasında şey yaptığımızda meyve oluşumunu arttırdığı söyleniyor. Kompost yaparken içine kül attığınızda kompostun pH'ini dengeleyecek yolda olumlu bir etkisi var. Bu küllü suyu oluştururken 1/4 oranında kül, kalan 3/4 oranında da su kattığımızda arzu edilen küllü suyu sağlamış oluruz. Bu küllü su çamaşır beyazlatıcı, ne bileyim gümüş parlatıcı, ders temizleyici vesaire birçok yerde kullanılabilir. Küllü suyla sabun yapılıyor. Çamaşır beyazlatıcı, saç beyazlatıcı, ders temizleyici olarak birçok alanda da kullanılabilir. Ben bitkilerimize pH'i yüksek ortamdan hoşlanan bitkilerimize verilmesinin faydalı olacağını size hatırlatmak istedim.